Merhaba, bugün seninle bize gelen bisiklet sürmenin kadın sağlığına etkileri makalesini biraz daha yakından inceliyoruz.
Merhaba, evet, güzel bir kaynak seçimi.
Görünen o ki yani bu modern hayat, koşturmaca falan getirdiği hareketsizlik özellikle kadın sağlığı için bazı riskler taşıyor sanki. Bu incelemede de o makaleden yola çıkarak bisikletin kadınlar için neden bu kadar faydalı olabileceğine bakacağız. Önemli noktalar var, hatta belki şaşırtıcı detaylar bile çıkabilir. Hadi bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Evet, kesinlikle. Bu kaynak bisiklet gibi aslında çok erişilebilir bir aktivitenin kadın sağlığına ne kadar çok yönlü etki ettiğini güzel özetliyor. Özellikle de hani hem fiziksel hem de zihinsel faydaları bir arada ele alması bence çok değerli.
Tamam. O zaman ilk olarak şu fiziksel faydalara bir bakalım. Kardiyovasküler sağlık, yani kalp damar sağlığı. Makale diyor ki işe bisikletle giden kadınların kalp hastalığı risk faktörlerinde belirgin düşüşler oluyormuş. İşte obezite, yüksek tansiyon, kolesterol gibi şeyler. Bu gerçekten dikkat çekici değil mi?
Kesinlikle. Çünkü bisiklet sürmek, yani düzenli yapıldığında çok etkili bir aerobik egzersiz. Kalp kasını doğrudan güçlendiriyor ve daha verimli çalışmasını sağlıyor. Kan dolaşımı hızlanıyor. Daha geniş bir açıdan bakarsak bu durum kadınlarda kalp hastalıklarına bağlı ölüm oranlarının azaltılmasına bile katkıda bulunabilir uzun vadede.
Bir diğer önemli nokta da kilo kontrolü sanırım. Düşük etkili bir egzersiz diyor, yani low impact, eklemlere yük bindirmiyor ama buna rağmen yüksek kalori yakımı potansiyeli varmış.
Evet.
Kadınlarda malum hormonal değişimler, kilo alma eğilimi falan düşünüldüğünde bu bayağı iyi bir özellik.
Aynen öyle. Metabolizmayı hızlandırıp vücut yağ oranını düşürmede gerçekten etkili. Fakat burada kemik sağlığı konusunda küçük bir nüans var. Onu atlamamak lazım.
Aa, öyle mi? Nedir o?
Şöyle ki, bisiklet hani vücut ağırlığını taşıyan bir egzersiz değil ya.
Evet.
O yüzden kemik yoğunluğunu arttırmada mesela bir koşu veya ağırlık kaldırma kadar direkt etkili olamıyor. Hatta bazı araştırmalar var, uzun mesafe bisikletçilerinde eğer yeterli kalsiyum ve D vitamini almazlarsa osteopeni riski olabiliyor. Yani kemik yoğunluğunda azalma.
Peki bu bir dezavantaj mı o zaman? Yani ne yapmak lazım? Sadece bisiklete binmek yetmiyor mu kemikler için?
Tam olarak dezavantaj demeyelim de yönetilebilir bir durum aslında. Kaynakta da belirtiliyor bu. Yani bisikleti düzenli kuvvet antrenmanları, işte yürüyüş, dans gibi ağırlık taşıyan, yani kemiğe yük bindiren egzersizlerle birleştirmek bu riski bayağı azaltıyor.
Anladım, anladım. Yani hem bisikletin keyfini çıkarıp hem de kemikleri koruyabiliriz. Dengelemek gerekiyor.
Kesinlikle. Böylece iskelet sistemini güçlendirirken bisikletin o saydığımız diğer faydalarından da yararlanmaya devam edilebilir.
Çok yönlü bir program en iyisi.
Tamamdır. Peki ya zihinsel sağlık? Makale bu konuda da bir şeyler söylüyordu. Açık havada bisiklet sürmek stresi azaltıyor, ruh halini iyileştiriyor diyor. Hatta şu meşhur mutluluk hormonları var ya, serotonin, endorfin, dopamin.
Evet, evet.
Onların salgılanmasını tetikliyormuş. Bu tam olarak ne anlama geliyor peki? Yani nasıl hissettiriyor bize?
Şöyle düşünelim, bu nörotransmitterler yani hormonlar doğal ruh hali düzenleyicilerimiz aslında. Bunlar salgılandığında bir rahatlama hissi geliyor. Hani kaygı, anksiyete belirtileri hafifliyor. Depresyon semptomları bile azalabiliyor. Endorfin mesela o spor sonrası gelen tatlı bir iyi hissetme hali yaratıyor.
Hı hı.
Bir de şeyi unutmamak lazım, bisiklet sosyal bir aktiviteye de dönüşebilir kolaylıkla.
Aa evet doğru, tek başına değil de.
Aynen, grup sürüşleri falan hem motivasyon artar hem de sosyal bağlar güçlenir. Bu da hani o yalnızlık hissini azaltmada önemli bir faktör.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bisiklet sürmek kadınlar için kalp sağlığından kilo kontrolüne, ruh halini iyileştirmekten sosyal bağlara kadar bayağı geniş bir yelpazede fayda sağlıyor.
Çok doğru.
Kemik sağlığıyla ilgili dikkat edilmesi gereken bir nokta var ama o da dengeli bir egzersiz programıyla kolayca yönetilebiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle.
Gerçekten de güçlü bir sağlık aracı gibi duruyor yani.
Aynen öyle. Son olarak belki sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecek bir soru bırakabilirim.
Tabii, lütfen.
Şimdi bu saydığımız bireysel sağlık faydaları tamam, çok güzel. Ama bunun ötesinde bisiklet sürmenin kadınlar arasında daha da yaygınlaştığını düşünelim. Sence bunun toplumlarımızdaki ulaşım alışkanlıkları üzerinde, belki şehir planlaması, yollar, parklar üzerinde, hatta sosyal etkileşimler üzerinde ne gibi daha geniş etkileri olabilir?
Ne dersin?